Evet, bu arada hattımızdaymış Mehmet Özdilek. Kendisine bir iyi akşamlar dileyelim. Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Size de bahsedelim Mehmet Hocam. Bugün bizim Sayın Aygün Özipek'le ilk transfer pazarı programımız. Siz de ilk konuklarımızdan birisiniz. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Rica ederim. Hayırlı olsun ve daimi olsun inşallah.
İnşallah biz de Bengü Türk ailesi olarak artık spor programlarıyla ekranlardayız diyelim. Biraz önce öğrencinizle konuştuk. Necati Ateş'le konuştuk. Necati Ateş'le 2 yıllık bir sözleşme yaptınız Mehmet Hocam.
Doğrudur.
Fenerbahçe'ye gitti, Fenerbahçe'ye imza attı. Daha sonra haber gerçekleşmedi. Bununla ilgili konuştuk. Öncelikle Aygün abi sen de Mehmet Hocam'a bir şeyler söylemek istersen söyle, daha sonra da bu konularla ilgili alalım.
Zaten hocamı ben futbolculuğundan itibaren takip ettiğim için çok beğendiğim bir insan. Özellikle Sayın Hocamın futbolcuları motivasyon yönüne ben bayılıyorum. Yani sahaya sürmüş olduğu futbolcuların farklı bir yapıda görüyorum. Mesela Necati Ateş'i yeniden kazandınız. Yeniden Türk futboluna getirdiniz.
Evet.
Bunu nasıl beceriyorsunuz hocam? Yani bunu bir anlatabilir misiniz? İnanılmaz isimleri yeniden yaratıyorsunuz çünkü.
Evet. Tabii içeride yaşadıklarımızı çok dışarıda paylaşmaktan yana değilim açıkçası. O da bizim sırrımız olsun. Ama biz işimizi yapmak için yapmaktan çok ciddi bir şekilde hedefleri ortaya koyarak yapmaya çalışan bir teknik heyet grubumuz var. Bunun tabii oyuncuların hem kişilikleriyle hem bireysel yetenekleriyle de bütünleştirmeye çalışıyoruz. Ben de en az futbolcular kadar bu işi yaşadığımı çok net bir şekilde ifade etmek isterim. Tek bir sıkıntım var. Maçlardan sonra onlar kadar rahatlayamıyorum. Galibiyette de mağlubiyette de ciddi çok zor bir iş yapıyoruz. Çok zor bir meslek yapıyoruz. Ama ne olursa olsun bilerek ve severek yaptığımız en iyi iş olarak ifade etmek istiyorum.
Hocam bir de bütçeler tabii ki Bir yanda oynamış olduğunuz takımların bütçesi 150-200 milyon eurolar. Diğer takımların bütçesi 9 milyon, 9 milyon euro, 15 milyon euro. Yani bunu nasıl dengeliyorsunuz? Bu takım kurarken neler yapıyorsunuz? Nasıl bir fedakarlıklarda bulunuyorsunuz?
Kolay değil tabii. Yani futbol ekonomisinde özellikle Antalyaspor son dönemlerde ciddi bir iyileşme süreci yaşıyor ki biz bugün itibariyle geçmişten gelen sıkıntılarla hala mücadele etmeye çalışıyoruz. Ve her sene üzerine koyarak da emin bir şekilde yolumuza devam edeceğiz. Tabii benim bu seneki takımım bütçemi açıkçası çok net ifade edeyim. 5 milyon euroluk bir takımım vardı.
Evet.
Ama euroyu 100 milyon euroya kadar çıkabilecek kadar da güçlü bir kadrom vardı. Dolayısıyla doğru oyuncuları hem kişilikle hem karakterle hem de aralarına bireysel yetenekleri güçlü oyuncuları attığınız zaman, bir takım oluşturduğunuz zaman işleri biraz daha kolay halledebiliyorsunuz. Ben oyuncuya dayalı bir takımdan çok takım olgusunu sahaya yansıtan bir takım yarattığıma inanıyorum. Burada bireyler çok önemli değil. Önemli olan takımın bir sistem içerisinde bu mücadelenin içerisinde olması çok önemliydi. Biz bunu başardık. Burada herkesin katkısı ve emeği çok büyüktür. Başta oyuncularımın ama bizim ortaya koyduğumuz performansın bu sene de aynı şekilde hatta üzerine koyarak devam etmesi en büyük dileğim olacak.
Mehmet Hocam, biraz önce maddiyattan bahsedildi, bütçeden bahsedildi. Ben çok iyi hatırlıyorum. Sizin açıklamalarınız da vardı ve diğer spor yazarlarının televizyon ekranlarında, programlarda Antalyaspor'dan bahsederken sizin yaşadığınız, özellikle sizin yaşadığınız zorluklardan bahsediyorlardı bütçeyle alakalı. Ama yanılmıyorsam o sıkıntı yavaş yavaş aşıldı ligin sonuna doğru.
Ben şunu söyleyebilirim. Dediğim gibi geçmişten gelen bir sıkıntılarımız vardı ama bunları yavaş yavaş bertaraf etmeye çalışıyoruz. Bugün itibariyle çok bunu söylerken de çok gururlanıyorum hem takım adına hem kendim adına hem yöneticilerim adına. Bugün itibariyle hiçbir oyuncuya, hiçbir menajere 1 lira borcumuz yok. Antalyaspor bir sene içerisinde, 1,5 sene içerisinde ciddi bir atılım yapmıştır. Amacımız bu istikrarımızı hem ligde dereceler anlamında pekiştirmek hem de ekonomisiyle daha ayaklar üzerinde bir takım haline getirmek için mücadele ediyoruz.
Hocam Fatih Ceylan Karabükspor'a, Yalçın Ayhan da Gaziantepspor'a gitti.
Evet.
Ama şeyi söyleyeyim, bizim Necati Ateş'in herhalde kalmasında en çok sevinen sizsiniz yanılmıyorsam.
Ve şöyle söyleyeyim, Necati tabii ki özellikle İspanya'dan geri geldiğinde hem Antalyaspor'a hem de Antalyaspor'un Necati'ye ciddi bir katkısı olmuştu.
Bunu da ortaya koyduğu futbolla da pekiştirmiştir. Dolayısıyla bu sene tabii bizim bünyemizde 18-20 tane oyuncumuzun mukavelesi bitiyordu. Ama biz anlaşmak istediklerimiz oyuncuların hepsiyle anlaşacağımızı ifade ettik. Bunlardan bir tanesi de Necati Ateş'ti. Biz Necati Ateş'le devam etmek istediğimizi ifade etmiştik. Bugün itibariyle de bünyemizde tuttuk. Bu da bizim için çok önemli bir katkıdır, değerdir diye düşünüyorum. Onun haricinde zaten ayrılacak oyuncularımız vardı. Bunlarla yollarımızı ayırdık. Tabii bazen ayrılıklar hüzünlü oluyor, bazen gerekli oluyor. Gerekli olduğu için de ayrılmak zorunda kaldık. Onun yanında tabii yeni oyuncular bünyemize katıyoruz. Kadromuzu güçlendiriyoruz. Bugün itibariyle bakıldığında İlkem'i Ankara Gücü'nden, Yenalı Bursa'dan, Kerem'i Gençler Birliği'nden, Deniz Barış'ı Fenerbahçe'den kadromuza, bünyemize kattık. Bu hafta da bir 3-4 tane daha oyuncu kadromuza katacağız. Dediğim gibi amacımız gelecek sene bıraktığımız noktanın üzerinde olmak. Hem oyun olarak hem hedef olarak bu hedefi ortaya koyacağız.
Hocam sizi daha rahatlamış görüyorum. Hem konuşmanızdan bu sene herhalde daha iddialı bir takım kuruluyor. Deniz Barış için de neler söylemek istersin Aygün abi? Deniz Barış Antalyaspor'a katkı sağlayacak bir futbolcu gerçekten.
Yani benim Fenerbahçe'de çok beğendiğim bir isimdi. Fakat gerekli şansı bulamadı. Bazı sorunlar yaşadı teknik direktörle ama Antalya çok şeyler katacak. Deniz Barış gerçekten çok profesyonel bir futbolcu hocam. Çok disiplinli bir futbolcu.
Evet.
Asla idmanları kaytarmayan, idmanlarda çok iyi çalışan bir futbolcu. Bundan dolayı çok iyi bir transfer yaptığınızı söyleyebilirim kendi adıma, yani bir Fenerbahçeli olarak.
Doğru söylüyorsun Aygün Hocam. Şunu söyleyeyim, bir kere karakter olarak çok dürüst, işini seven, iş ahlakı olan, hedefi olan önemli oyunculardan bir tanesi. Fenerbahçe'nin nerede ihtiyacı olsa orada görevi yapabilecek kadar da fedakar olan bir oyuncuydu. Bize çok büyük katkı sağlayacağına inanıyorum. Hem tecrübesiyle hem bilgi birikimiyle hem de profesyonelliğiyle diğer arkadaşlarına da örnek olacaktır. Bizim için hem takım performansında hem de takım içerisindeki liderlik konusunda önemli zorluklarımızın aşılmasında önemli oyunculardan bir tanesi olacaktır.
Hocam bir şey söylemek istiyorum. Sizin arkadaşınız Ertuğrul Sağlam çok büyük bir başarıya imza attı ve Bursa'yı şampiyon yaptı. Artık Türkiye'deki herkesin bir beklentisi var. Anadolu'dan diğer takımların da böyle bir şampiyon olması yönünde. İşte Eskişehir deniliyor, işte Antalyaspor deniliyor. Önünüze koymuş olduğun
Antalya'yı bu safhaya getirebildiysek ne mutlu bize.
öyle ama hocam yani yavaş yavaş zirveye emin adımlarla çıkıyorsunuz ve çok da iyi şeyler yapıyorsunuz Antalyaspor'da.
Evet. Evet, evet. Evet, doğru, doğru.
Hedefiniz nedir hocam? Yani kendi önünüze koyduğunuz zaman şu süre içerisinde bunu da başarabileceğimiz diyebilir misiniz?
Şimdi tabii ki insanlar önüne muhakkak ki hedefler koymalı. O hedefler olmazsa hayatta çok fazla başarılı olma şansları yok. Ama tabii bizim Bursaspor'dan, Eskişehir'den, farklı yönlerimiz var. Biz geçmişten sıkıntılarla boğuşan, daha yeni yeni ayakları üzerinde basmaya başlayan bir takım hüviyetine gelmeye çalışıyoruz ki özellikle bu 5 senelik yaptığımız planlamada bu ligde kalıcı olması çok önemli. Yani ligin istikrarlı takımlarından biri olması çok önemli. Takdir edersiniz ki son 2 yılı bir kenara bırakırsak Antalyaspor kamuoyunda şu bakış açısı vardı Antalyaspor'a. Her sene çıkan, ertesi sene tekrar düşen, maalesef asansör takım tabiri edebileceğimiz bir düşünceye sahipti. Ama 2 sene zarfında hem ortaya koyduğu performans hem ortaya koyduğu çizgiden dolayı kamuoyunun ciddi bir saygınlığını elde etti. Amacımız önümüzdeki sene tabii ligde 9. bıraktık. Geçen sene Antalyaspor tarihinin en yüksek puanını 49 puanı alarak bitirdik. Amacımız bulunduğumuz konumun üzerinde hem puansal hem sıralama olarak üzerinde bırakmak. Bunun yanında tabii takdir edersin ki son 2 senede hem çeyrek final Ziraat Kupası'nda bu sene, yani geçen sene dediğim yarı final, önümüzdeki dönemde inşallah kupayı kaldırabilmek için mücadele edebileceğiz. Hedefimiz bunlar olacak önümüzdeki senede.
Peki hocam, yabancı transfer var mı gündemde?
Var. O da bu hafta netleşir. İsim olarak telaffuz etmeyeyim. Zaten bünyemizde var olan yabancılar var. Bir iki tane daha yabancı oyuncuyla temaslarımız var. Biriyle okeyleştik, netleştik. Herhangi bir problemimiz yok. İşte eşiyle ilgili bazı sıkıntılar var. Biliyorsunuz eşler karar vermeden <laughs> oyuncular karar veremiyor maalesef. O da bu hafta netleşecek. Onu da kamuoyuyla paylaşacağız.
Hocam keşke bizim ilk programımızda sizden bir isim alsaydık, değil mi Aygün Hocam? <laughs> Yani ilk programımıza bir yabancı çok hoş olur.
Hoş olurdu tabii ama biliyorsun transfer sezonu dönem dönem yanılgılarla da iç içe olan bir dönem. Şimdi bizim oyuncuyla herhangi bir problemimiz yok ama eşinin bu konuda okey vermesi lazım ki Antalya bu anlamda hem yaşanabilecek hem de hayatın belli bölümünü ailesiyle birlikte geçirebileceği önemli şehirlerden bir tanesi. Buna rağmen eşinin karar vermesini bekliyoruz. Bu da bir iki gün içerisinde netleşecek. Şimdi ben bu konuyu ifade edip tam tersi olursa bu sefer biz zor durumda kalıyoruz. Onun için mazur görün bizi.
En azından şey öğrenelim hocam.
Fransız onu söyleyeyim.
Heh, <laughs> Fransız.
Fransız onu söyleyeyim, evet.
Tamam. İnşallah istediğiniz olur.
İnşallah.
Allah yardımcınız olsun. Ne diyelim?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Sizlerin işi gerçekten çok zor hocam ama siz zoru başarıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Allah yanınızda olsun, ne diyelim? Her zaman yardımcınız olsun.
Amin cümlemize.
Katıldığınız için de bizi şereflendirdiğiniz için de çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Estağfurullah, ben teşekkür ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Umarım dediğim gibi daimi olması her şeyden önce çok önemli. Doğru haberle, ilkeli haberle inşallah sizi seyredenlere güzel programlar sunarsınız. Çok teşekkür ederim.
Mehmet Hocam, Fransız transferi haftaya biter mi inşallah pazar günü?
Bu hafta bitecek, evet, nasipse. Hı.
O zaman yine ilk bizde paylaşırsınız inşallah.
İnşallah, <laughs> inşallah, tamam.
Tamam, çok teşekkür ediyorum.
Tamam, rica ederim. Kolay gelsin.
Hocam iyi akşamlar diliyoruz.
İyi
Çok sağ olun.
Sağ olun.
akşamlar.
Sağ olun.
Sağ olun.